Selamünaleyküm saygıdeğer izleyicilerimiz. İyilik Günlüğü programımıza tekrardan hoş geldiniz. Bizler Yardımeli Derneği ailesi olarak tam hız devam ediyoruz yaptığımız işlere. Bunlar nedir diye bugün Yardımeli Dernek Genel Başkanımız, Yönetim Kurulu Başkanımız Sadık Danışman, Doktor Sadık Danışman'ı konuk aldık. Ondan en yeni, en taze bilgileri alacağız ki dünyada neler oluyor ve biz Yardımeli Derneği ailesi olarak bunun neresinde yer alıyoruz. Hoş geldiniz Sayın Doktor Sadık Danışman.
Hoş bulduk Hürriye Hanım.
Çok hızlı bir gündem var dünyada. Özellikle bizim bulunduğumuz coğrafyada her gün yeni bir hareket, yeni bir durum ve biz zaten teyakkuzdaydık ama Yardımeli Derneği olarak son günlerde daha bir hızlandı, işler çoğaldı. Yardımeli öncelikle Suriye ve Filistin ve sonra diğer bölgelerde neler yapıyor? Sıralama olarak siz nereden başlamak isterseniz?
Ben ilkin İyilik Günlüğü programımızı izleyen tüm izleyicilerimizi selamların en güzeliyle, Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerlerine ve üzerimize olsun inşallah diyorum.
Aleykümselam.
Ve konuya girmeden evvel festebikul hayrat diyorum.
Buyurun.
Hayırlarda yarışın. Biz bütün yurt dışında, Suriye'de, Gazze'de, Filistin'de, Somali'de, Sudan'da, Moritanya'da, Bangladeş'te, farklı farklı ülkelerde özellikle insani yardım konusunda hep bulunmaktayız. Bizim görevimiz uluslararası insani yardım ulaştırmak. Muhtaca, ihtiyaç sahibine, mazluma insani yardımı ulaştırmaktır. Onun için Suriye ile başlayacak olursak, biz Suriye'de yaşanan 2011 yılından itibaren yaşanan zulüm ve katliamlardan ve Suriye'den hicretten sonra şunları yaptık. İlk etapta özellikle Suriye'ye kardeş aileleri tespit ettik ki daha 2011'den evvel 2007 yılında kuruluşumuzdan hemen sonra 2008'de bir grup yönetim kurulu üyelerimizle Suriye'ye geçtik ve orada kardeş aileleri tespit ettik. Oradan da Lübnan'a geçmiştik. Daha sonra 2010 ve ihtiyaç sahiplerine her türlü gıda, giyim, barınma konusunda yardımcı olduk. Kuruluşumuz 2008'den bugüne kadar.
Bir dönem özellikle 2011'den 2012, 2013 yıllarında ambulanslar gönderdik. Tam teçhizatlı, acil yardımı yapacak tam teçhizatlı 17 adet ambulans gönderdik. Ve bunlar hastanelere dağıtılmış oldu. Oradaki yaralılara, hastalara hizmet etsinler diye. Daha sonra Hatay'da, Reyhanlı'da, Hatay'da, Kumlu'da 5 adet Suriyeli öğrencilere okullar oluşturduk. Yani bir neslin kaybedilmemesi adına gelen ailelerin çocuklarının okulsuz kalmamaları için ilk defa Türkiye'de bu projeyi Yardımeli Derneği oluşturdu.
Bu Milli Eğitim Bakanlığı çatısı altında.
Ve Milli Eğitim Bakanlığı yoktu o dönemde.
He.
İlk defa Yardımeli Derneği bunu oluşturdu. Ve 3000'i aşkın öğrenciyi 3000'i aşkın öğrenciyi eğitime aldık.
Ben ortak müfredat açısından dedim.
2 yıl sonra Milli Eğitim Bakanlığı da bu göreve başlayınca biz okulları Milli Eğitim Bakanlığı'na devrettik. Yani bu bir neslin kaybedilmemesi adına başlattığımız bir projeydi. Daha sonra özellikle sürekli gelen Suriye'den Türkiye'ye gelen muhacir kardeşlerimize de burada üzerimize düşen görevleri ifa etme noktasında olduk. Yani Ensar ve muhacirin denizde olsa bir esintisini, bir damlasını oluşturmak adına dahi olsa gücümüz nispetinde, imkanlarımız nispetinde Yardımeli Derneği üzerine düşeni gelen muhacir kardeşlerine ifa etme noktasında bulundu. Yani Suriye ile ilgili bir dönem İdlib'de, biz İdlib'e gerçekten iki tır kumanya gönderdik. Yani bir dönem 20 farklı farklı zamanlarda, ben böyle satır başlarıyla söylüyorum, 28'i aşkın un tırları gönderdik ve bunlar fırınlarda ekmeğe dönüştürülerek dağıtıldı. Bir dönem giyim gönderdik. Yönetim kurulu üyelerimiz, özellikle başkan yardımcımız Ali Osman Emrahan ve Esma Demirbağ kardeşimiz dönem dönem İdlib'e bu yardımların dağıtımında nezaret ettiler, bulundular. Hatay temsilciliğimiz bulundu. Yani biz hiçbir zaman Suriye'den Yardımeli Derneği Suriye'nin hep yanında oldu. Suriyeli kardeşlerimizin hep yanında olduk. İmkanlarımız ölçüsünde hep yanlarında olduk. Şimdi de Suriye için şu son dönemde muhalif kardeşlerimizin Suriye'deki zalim, özellikle Esad rejimini çökerttikten sonra, Esad rejimi yıkıldıktan sonra Esad'ın arkasında bıraktığı enkaz ve kendisinin de kaçışıyla Suriye'ye yeni bir dönem başladı. Bu dönemde özellikle herkesin kendi üzerine düşen görevlerini ifa etmesi lazım. O açıdan bize de düşen bir görev insani yardım olarak neler yapmamız gerektiğini. Daha evvel de ben şundan da bahsedeyim. Bizim Cerablus'ta bir yetim aile köyümüz de var. O yetim aile köyündeki aileler yetimleriyle beraber anneler barınmakta ve o ailelerin tümü de kardeş aile programımızdadır. Şimdi de ben tekrar Suriyeli kardeşlerimize kardeş aile programı için kardeş olunması noktasında bağışçılarımızdan talep ediyorum. Yani kardeş ailesi olmayanlar Suriye'den kardeş aile alabilirler. Bunu seslendiriyoruz. Bir diğeri kumanya paketleri yaptık. Özellikle 18 kilogram ağırlığında içinde pirinci var, unu var, şekeri var, salçası var, makarnası var, yağı var. Bu şekilde bir koliler oluşturduk. Bunları da Allah nasip ederse yakın bir zamanda önümüzdeki haftalar içinde inşallah Suriye'ye ulaştıracağız. Suriye'de ayrıca Şam'da 1000 yetimi barındıran bir yetimhane var. O yetimhaneye de o yetim çocuklara da elimizden geldiği imkanlarca ben özellikle Yusuf Öztürk hocamızla şu anda Şam'da görüşmeler yaptım. O yetimhaneyle irtibatlanacağız. O yetim çocuklarımızın da eğitimi noktasında ve ihtiyaçları konusunda kendilerine yardımcı olmaya çalışacağız. Ben Suriye ile ilgili bununla yetineyim. Yeni yönetimin barış içinde, huzur içinde Suriyeli kardeşlerimize gerçekten çok acılar çektiler. Artık o acıların son bulması, huzurlu bir Suriye'nin, mutlu Suriyeli kardeşlerimizin olması duasıyla Suriye olayını bu şekilde noktalamış olayım.
Allah'a şükürler olsun diyoruz ve Suriye deyince aklımıza demografik olarak yalnızca belli bir ırk geliyor. Halbuki orada çok çok farklı ırklara mensup kardeşlerimiz var ve Yardımeli de bu konuda hiçbiri arasında ayrım yapmadı. Bunu da belirtmek.
Bizim zaten bir ilkemiz var. Mazlumun dini, dili, ırkı, coğrafyası, mezhebi sorgulanmaz. Ve şu anda da yani gerçekten hem zalimin gitmesine, kaçmasına, böyle bir rejimin yıkılmasına çok seviniyoruz. Elhamdülillah diyoruz, şükrediyoruz. Hem de gelen yönetim, özellikle muhalif kardeşlerimiz, Colani ve çevresi, HTŞ ve diğer gruplar şunu seslendiriyorlar.
Evet.
Biz yapacağımız yeni yönetimde tüm etnik gruplar, tüm farklı farklı dinlere mensup olanlar, farklı farklı bölgelerden olanlar, herkesin katılımıyla ve demokratik bir seçimle bir yönetimin oluşacağı bilgisi veriliyor.
En güzeli. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
İnşallah Rabbim onlara bunu nasip etsin.
Amin. İnşallah. Niyet hayırsa akibette hayır olur diyelim ve yine en önemli gündem maddelerimizin
Amin ya Rabbi. Ama tekrar Suriye'ye bir cümleyle değineyim.
buyurun.
İsrail'i de tekrar göz önünde bulunduralım. Sadece Suriyeliler değil, tüm İslam alemi İsrail'in Orta Doğu'da neler yapmaya çalıştığını, o özellikle topraklarını genişletme ve işgalci zihniyetinin neler olduğunu ve nasıl frenlenmesi gerektiğini, nasıl durdurulması gerektiği bütün İslam ülkelerinin görevi olması lazım ve görevidir.
Yayılmacı politika. Şöyle deyip Suriye'yi kapatalım. Zulm ile abad olunmaz. İbret almak isteyen Esad ve gibilerinin sonlarına baksın.
İnşallah.
Hakeza İsrail'de.
İnşallah.
Gazze'ye, Filistin'e dönersek ikinci gündem maddemiz.
Gazze'de malumunuz zulüm devam ediyor. Siyonistlerin zulmü, her gün bombalamalar yapılıyor. Dün akşam çadırlar bombalandı. Yani bombalanmayan Gazze'de bir toprak parçası kaldı mı? Yok. O açıdan gerçekten ama inşallah yine de Rabbim Gazze'li kardeşlerimizi muvaffak etsin. Rabbim ayaklarını sabit kılsın.
Amin. Amin.
Direniyorlar. Üzerlerine düşen görevleri yapıyorlar ve dünyaya sesleniyorlar. Bana, sana, sizlere, hepimize. Herkes üzerine düşen görevi İslam alemi ifa etmeli diyorlar. İnşallah İslam alemi artık bu uykusundan uyanır da yapması gerekenleri, çünkü Gazze'liler yapılması gerekenleri yapıyorlar. Önemli olan onların dışındakiler ve vicdanlı, merhametli, gerçekten ben insanım diyen, insan fıtratıyla donatılmış insanlar dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar Filistin davası noktasında üzerlerine düşeni yapıyorlar. Sokaklara, caddelere, yönetimlerini özellikle bu konuda uyarıyorlar. İslam alemine de düşen görevlerden birisi budur. Bunu yapmaları gerekir ve Gazze yalnız bırakılmamalı.
İnşallah.
Ve şunu eklemek istiyorum. Yardimeli Derneği zaten hep Gazze'deydi. Şimdi de hep Gazze'de olmaya gayret ediyor.
Şu anda Gazze'ye aynı yardımlar geçemiyor. Onun için nakdi yardım gönderiyoruz. Kardeş aile paralarını, yetim çocukların paralarını gönderiyoruz ve bunun üzerinde de yine Gazze'ye yapılması gereken nakdi yardımları yapıyoruz. Türkiye'de okuyan Gazze'li, üniversitelerde okuyan Gazze'li öğrencilere de her ay eğitim yardımı yapıyoruz. Bunu 9 ay boyunca devam ettireceğiz eğitim süresi zamanında.
İnşallah.
İnşallah Gazze'de de hep olduk. Dün oradaydık, bugün de oradayız, yarın da orada olacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah. Şöyle diyebiliriz, Gazze konusunda yalnızca üzülmek yetmez. En azından vicdanımızı rahatlatmak istiyor isek eğer bir Gazze'li öğrenciye sponsor olup onun eğitimini üstlenirsek en azından ileride ülkelerini imar etmek için yetişmiş bir nüfus
Aynen öyle. Biz Gazze'deki öğrenciler için, yani Gazze'li olup da Türkiye'de okuyan öğrenciler için 1750 TL aylık bir
oluşur. Yüksek öğrenim, destek.
yardımımız oluyor. Bunu da bağışçılarımızdan talep ediyoruz.
İnşallah sayıyı çoğaltalım.
Yani şu anda sayıyı ne kadar arttırabilirsek toplam 550 öğrencinin listesi var elimizde. Biz bunun bir kısmını şu ana kadar bağışçılar vasıtasıyla karşılıyoruz. İnşallah gün geçtikçe bu sayı artışa geçecek diye düşünüyoruz. Ben Gazze'yle, Filistin'le ilgili daha doğrusu son bir cümlem şu olsun. Yani Filistin'den Şeyh Ahmet Yasin, İsmail Heniye, Yahya Sinvar gibi şehitler olduğu müddetçe inanın ki başkenti Kudüs olan bağımsız Filistin devleti kurulacaktır Allah'ın izniyle.
Allah rahmet eylesin. Rabbim rahmet. Hepsi. İnşallah. Rabbim yaşarken bize de göstersin diye umut ediyoruz.
Amin ya Rabbi.
Şimdi Sadık Bey, Sayın Doktor Sadık Danışman, Yardimeli Derneği yalnızca Gazze, Filistin, Suriye ile irtibatta değil. Bunun dışında birçok ülke, birçok kıta, birçok bölgede de aktif işler yapılıyor, yapılacak. Güzel haberlerle geldiniz inşallah. Ben not almışım Sudan ve Somali. Sudan'la ilgili neler yaptık? Bundan sonrası için neler planlıyoruz?
Sudan özellikle tabi orada bir iç çatışmalar var.
Maalesef.
Hızlı destek birlikleri ile devlet birlikleri arasında bir çatışma var.
İç savaş. Kardeş kavgası.
Yani bizim duamız bu çatışmaların bir an evvel bitmesi, kardeş kavgasına son verilmesidir.
İnşallah. İnşallah.
Ama maalesef Hartum'da, Sudan'ın başkentinde gerçekten çok yoğun hem çatışmalar var hem çok büyük bir mağduriyet var.
Hı hı.
Geçen Sudan'ın İstanbul Başkonsolosu bizi ziyaret etti. Anlattıklarından gerçekten büyük bir üzüntü duyduk. Çünkü insanlar artık ekmeğe muhtaç durumda. Ve orada ekmekle ilgili bir proje oluşturmamızı talep etti. Düşünün, ekmek, ekmek. Yani insanın en önemli ihtiyacı olan ekmeği bulamıyor Hartum'daki çocuklar, Hartum'daki anneler.
Zaten çok zor durumda bir ülkeydi.
Çocuklarına verecekleri ekmekleri yok. O duruma düşmüşler. O açıdan biz Sudan'la ilgili ekmek projesi oluşturduk. Ben buradan sadece şunu seslendireyim. Özellikle 100 aileye, 100 aileye her gün, ki her ailenin 5 ferdi olmak kaydıyla her gün 10 ekmek verirsek bir ay boyunca 2200 dolar tutuyor.
Standart, evet.
Yani 100 aile, her bir aile 5 kişilik fertten, yani bu da 500 kişi eder.
100 aile.
Her gün 10 ekmek verirsek her bir aileye bir ayda 2200 dolar tutuyor. Biz bunun için şunu yaptık. Ya
Bir araya gireceğim Sadık Bey.
buyurun.
Şimdi bir aile için Türkiye standartlarında baktığımızda 10 ekmek çok gibi görülebilir ama o ülkede ekmek bile olmadığı için o gıda ancak 3 öğüne bölersek.
Tabii, tabii, tabii. Bir de onların ekmeğiyle bizim ekmeği kıyaslamayın. Yani onlarda ekmek tabii farklıdır.
Ha evet, küçük ekmekler. Tamam.
Ayrıca şunu söyleyeyim. Biz Yardımeli Derneği olarak bunun için bir dernekte bir ekmek havuzu oluşturduk. Yani bu ekmek havuzuna kişi isterse 10 TL ile, isterse 100 TL ile, isterse 1000 TL ile, isterse 100.000 TL ile katkıda bulunabilir.
Yeni bir proje bu.
O havuzda özellikle hafta içinde birikecek meblağ neyse onunla kaç aile, 100 aileye mi, 200 aileye mi, 500 aileye mi, kaç aileye bu proje standartlarında ekmek yetiştirebiliyorsak onu yetiştireceğiz. Orada zaten külliyemizde daha evvel çalışan Şemsettin kardeşimiz vardı. Onunla irtibatlıyız. O bu projeyi orada organize edecek. Tabii şartlar çok zor, onu da söylemiş olayım. Ama organize edecek bir ekip oluşturuyor. O bu projeyi organize edecek. İnşallah biz Sudanlı kardeşlerimize de bu zor zamanlarında özellikle ekmeği ulaştırmaya çalışacağız. Gönül isterdi ki özellikle onların yaptığı mısır unundan çorba var. Keşke çorba da ulaştırabilsek. Bir bakacağız havuza gelen bağışlarla.
Olur inşallah.
Bağışçılarımız bu Talebimizi kendilerine ulaştırıyoruz. İnşallah gelen bağışlarla ekmek projesini ne kadar genişletebilirsek, ne kadar fazla sayıda insana ulaştırabilirsek o kadar inşallah Sudanlı kardeşlerimizin yanında saf tutmaya çalışacağız.
O zaman Afrika, Sudan'daki kardeşlerimize en azından bir günde 2 tane küçük ekmekçiklerden ulaştırmak isteyenler Yardım Eli hesaplarına hediye babından paralarını yatırdıklarında açıklama bölümüne Sudan ekmek
Tabii, evet. Tabii. Ekmek projesi, Sudan ekmek projesi.
projesi, Sudan ekmek projesi yazarlarsa havuzda birikecek.
Evet. Yani o bağışlar havuza gelecek, biriken meblağ neyse o hafta bakacağız. Kaç aileye ulaştırabiliyorsak o kadarını ulaştırmış olacağız.
Bu çok güzel ama biraz daha tabii acıtıcı. Yanına da bir çorba verebilseydik.
Keşke inşallah. Bir bakacağız, gelen bağışlarla değerlendireceğiz.
İnşallah önümüz Ramazan, Ramazan bereketiyle gelir, çorbayı da ikram ederiz.
İnşallah. Tabii bu bağış talebimiz Türkiye'den, Avrupa'dan ve sesimizi ulaştırdığımız her kardeşimizden.
Şimdi sesimiz demişken, saygıdeğer izleyicilerimiz, bizler YouTube üzerinden program yapıyoruz. İstediğimiz izleyici sayısına ulaşmak istiyoruz ama bu sizlerin desteğiyle olacak. Bunun için kendi WhatsApp arkadaş gruplarınıza, dostlarınıza, akraba gruplarınıza, çevrenize bizim linkimizi atarsanız, bizim tanıtımımıza yardımcı olursanız yapılacak her hayırdan sizin de sevap hanenize bir pay düşecektir. Çünkü sebep olan da yapmış gibidir. Biz bunu böyle biliyoruz ve sizlerden bunu istiyoruz. Somali konusuna geçmeden, unutmadan bir duyurumuz daha var. Yardımeli Derneği karnıyla birlikte aklını ve kalbini de doyur ilkesi gereğince hareket etmiştir. Ayrıca bizim gönüllülerimizin de yüreğinin ve beyninin gıdaya ihtiyacı vardır. Bunun için de Yardımeli Avrupa'nın daveti üzerine, ki bu davetler periyodik olarak devam ediyor. Çok değerli misafirler Türkiye'den Avrupa Yardım Eli'nin konuğu olarak eğitim ve diğer faaliyetleri için oraya gidiyor ve tanıtım. Bu ayın 23 Aralık'ta, bu ayda yine Yardımeli Avrupa'nın konuğu olarak Mustafa İslamoğlu hocamız Avrupa'da olacak. Belçika Harmony Genk Derneği'nin misafiri olarak, ayrıca Yardımeli Avrupa'nın da davetlisi olarak sizlere bunu duyuruyoruz. Sormak istediğiniz tüm sorularınızı ayrıca hocama iletebilirsiniz. Çünkü bu bir konferanstan da öte bir mini ribat içeriğine sahip bir faaliyet. Bunu da belirtmiş olalım.
Yani değerli Mustafa İslamoğlu hocamız Allah nasip ederse Ayın 23'ünde Belçika'nın Gent kentinde Yardımeli Derneğimizin Avrupa temsilcisinin organize ettiği programda konferansı olacak.
Sayın, buyurun. Evet, orada.
Bütün kardeşlerimize, Avrupa'daki kardeşlerimize duyurmuş olalım. O programda Osman İlhan kardeşimiz de yer alacak.
Çok güzel. Ayrıca bu programdan elde edilen gelir de Gazze'li eğitim gören, Türkiye'de eğitim gören öğrenciler için.
Tabii öğrencilere, evet, öğrencilere.
Bunu da belirtmiş olalım ve Yardımeli Avrupa'yı gayretlerinden dolayı tebrik ediyoruz. Rabbim yaptıklarını hem bu dünyada hem öbür dünyada önlerine çıkarsın. Şimdi süremiz de azalıyor. Somali.
Somali'de malumunuz bizim 2011'de başlattığımız ve 2017'de açılışını yaptığımız bir 100 yataklı hastanemiz var. Ve elhamdülillah Mogadişu'da gerçekten çok güzel faaliyetler. Yani en azından annelerin gözyaşlarını dindirme noktasında, yani bebeklerini götürebilecekleri bir sağlık kurumu, bebeklerinin özellikle tedavi göreceği, annelerin sağlıklı bir ortamda doğum yapabilecekleri ve diğer hastalıklarla.
Evet.
Yani biz ilk doğum ve çocuk hastanesi diye başladık ama şu anda genel hastaneye dönüştü. Çünkü çok büyük ihtiyaç var.
Evet.
Hatta şu anda o 100 yataklı hastanemiz yeterli gelmiyor. Bizim onun kuzey tarafında olan bir arsamız var. Bu arsamıza biz bir proje yaptık. Tekrar bir 100 yatak, hatta 120 yatak ilave etmek istiyoruz. Projesi hazır, tüm çalışmaları yapıldı. Buradan da o hastanenin yapımına katkıda bulunmak isteyen, bağışta bulunmak isteyen kardeşlerimiz gerekli katkıları sağlayabilirler. Tüm hazırlıklar tamamlandı. Çok yakın bir tarihte Allah nasip ederse önümüzdeki 2025'te, 25'in ilk ayında belki temeli atılacak ve hastane inşaatına başlanacak. Kısa bir sürede tamamlanmasını bekliyoruz Allah nasip ederse.
İnşallah, Allah razı olsun. Bizzat oraya gidip iki defa gidip görmüş bir kişi olarak izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Somali'de Türkiye standartlarındaki birinci sıradaki hastane Yardımeli Derneği Kadın Doğum Çocuk Hastanesi ve bir de sizlerden isteğim, o hastane neden yapıldı bunu Google'a yazarsanız Afrika'daki sağlık, işte uluslararası veriler vesaire. Afrika'da diğer ülkelerde farklı farklı işler yaparken neden Somali'de hastane? Bunu da bir zahmet sizler araştırın diye İsteğim budur.
Evet, bizim hastaneyi kurarken şöyle bir tezimiz vardı. İlk Başbakanımız oraya gittiğinde ben de refakat etmiştim. Şunu görmüştük. Bebekler bir böyle tahta parçasının üzerine yattırılmış. Anneleri de çevrelerinde. Bebekler ölüm sıralarını bekliyordu. Anneler de bebeklerin ölüm nöbetini tutuyordu.
Çocuklar yani.
Biz de dedik ki burada yapılması gereken en acil şeylerden birisi özellikle hastanedir. Ve ilkin doğum ve çocukla başladık. Şimdi de genel hastaneye dönüştü.
İnşallah.
Katarak ameliyatları da bizim dahil hastanemizde yapılmaktadır.
Bu arada bu hastane yalnızca Yardımeli'nin değil, Türkiye'nin de yüz akı.
Tabii, tabii, tabii. Yani ve sadece Mogadişu'ya da has değil, Somali'nin genelinden hasta geliyor. Hatta ben biraz daha ileri götüreyim. Cibuti'den, Kenya'dan bile, Etiyopya'dan bile hasta geliyor hastanemize.
Bir de şunu diyorum, Yardımeli Derneği hiçbir faaliyet yapmasa idi, yalnızca Somali'deki hastane bile başlı başına faaliyet olarak ona yeterdi sevaphanesi açısından.
Elhamdülillah bağışçılarımız kuruluşumuzdan bugüne kadar bizi yalnız bırakmadılar. Her projemizde yanımızda saf tuttular, bizim yürüyüşümüzle beraber oldular.
İnşallah.
Ben buradan kendilerine müteşekkirim. Allah razı olsun. Tüm yönetim kurulu adına, temsilcilerimiz adına, çalışanlarımız adına kendilerine selam ve dualarımızı iletiyoruz.
Bir de her nimetin şükrü kendi cinsindendir diyebiliriz biz. Mesela bir sağlıkçı, bir doktor, bir hekim, işte o alanda çalışmalar yapan veya yatırım yapanların da en azından siz davet etseniz, gelip Somali hastanemizi görseler, orada senede bir hafta, bir ay orada hizmet yapsalar, bu da onların sadakası olsa.
Bu sözleriniz sizin çağrınız olsun.
Olsun.
Biz her zaman yani sağlık personeli, doktoru, hemşiresi, ebesi istedikleri zaman Somali'ye gidip Somali'de misafirhanemiz de var hastanenin bünyesinde.
Evet.
Orada bir ay, 15 gün, 2 ay neyse çalışabilirler tabii gönüllü olarak.
Yardım eli bunlara mihmandarlık etmeyi seve seve ister.
Tabii. Evet.
Sadık Bey, çok güzel güzel projeler. Yani güzelden öte kelime bulamadım.
İnşallah.
Başka ekleyeceğiniz var mı?
Yani son sözlerim şu olsun.
Bir çağrımız.
Özellikle tabii bizim farklı farklı ülkelerde de farklı projelerimiz daha var. İnşallah başka programlarda bunları da işleriz.
İnşallah. İnşallah.
Ama gerçekten şu anda Suriye'ye, Sudan'a, Somali'ye, özellikle Gazze'ye Yemen'e, Arakan'a büyük ihtiyaçlar var.
Hı hı.
Bunları tekrar dile getiriyorum.
İnşallah.
Bağışçılarımızdan Allah razı olsun.
Amin.
İnşallah gerekenini yapıyorlar, yapacaklardır.
İnşallah.
Ben son söz olarak Türkiye'deki temsilcilerimize, Avrupa'daki temsilcilerimize ve çalışanlarımıza selam ve dua gönderiyorum. Ve son söz olarak tekrar başlangıçta söylediğim gibi festebikul hayrat diyorum. Hayırlarda yarışın.
İnşallah.
İnşallah hayırlarda yarışarak bizim en önemli görevlerimizden birisi salih amellerimizi arttırmak, salih ameli diğer tarafa taşımaktır inşallah.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ediyoruz.
Ahiretimize salih amelle gitmektir. Ben bunu tüm bağışçılarımıza, bizi izleyen tüm izleyicilerimize Rabbim nasip etsin diyorum.
İnşallah. Amin diyoruz. Allah razı olsun.
Sizden de.
Ayağınıza taş değmesin. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olasınız, var olasınız.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Saygıdeğer izleyicilerimiz, bizim safımız belli. Biz Nemrut'un ateşine karınca taşıyan karıncalarız. İnşallah. Tarafımız belli. Tarafımız iyilik, tarafımız insani yardım, tarafımız insana dokunmak, çocukların gözyaşını dindirmek, anneleri mahzun olmasın, anneler de gülümsesin istiyoruz. Bunun için sahadayız ama bizler istiyoruz ki sizlerle güçlenelim, daha güçlü olalım, daha uzaklara, daha mazlum ve mağdura ulaşalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun.